otuz birinci sorumuzda şekilde görülüyor. Şimdi bana bir t ifadesi diye şuna bir isim verelim arkadaşlar. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer istenmiş. Elimizde de şöyle bir ön bilgi var. Ben şimdi oradan x kare artı y kare ifadesini alıp şöyle eksi üç x diye bir kenarda bekleteyim. Şimdi sorudaki istenen ifadeye ise t ismini verdim. Burayı şöyle bir düzenleme yapabilirim. Şunları bir paranteze alayım. Ben düzenlemiş olarak şöyle yazayım hemen. Paranteze alınmış halini bu şekilde düzenleyebilirim. Peki ben bu ifadeyi devam ettirecek olursam şimdi ise x kare artı y kare parantezine alabilirim burayı. Bu parantezi aldığım zaman x kare artı y kare ifadesi xy artı altı, en dışta ise dört x y ifadesi gelir. Şimdi ben yukarıda şöyle bir eşitliğim vardı. X kare artı y karenin yerine eşit olan üç x, üç eksi xy yazarsam hemen şu şekilde yazayım. üç eksi xy burası xy artı altı artı dört x y diye bir ifademiz oldu. Şimdi aslında burada x ve y çarpan durumunda olunca ben şöyle bir değişken değiştirme yapabilirim arkadaşlar. X ve y pozitif reel sayılarmış. O zaman buradaki a sayısı da bir pozitif reel sayı olacak. İşlemleri hızlandırabilmek için peki ben bunu üç eksi a dersem burası a artı altı, burası da dört a olarak geldi. Şimdi şu kısmı içeri dağıtırsam ben eğer bu defa oradan şunu elde edebilirim ben. Eksi burası a kare gelir. Daha sonra ifadeleri şu şekilde dağıtırsam eksi a kareden sonra dikkat edersem eksi üç a gelecek artı on sekiz olacak. Şu kısımda da dışarıda zaten bir dört a'mız vardı. Peki bunu bir düzenleme daha yaptığım zaman t eşittir. Bu defa eksi a kare gelir. Eksi üç a ile dört a işlemi dahil edersem ben burası a geldi. Daha sonra artı on sekiz var. Şimdi arkadaşlar burada t ifadesinin bizden alabileceği en büyük değer isteniyor. Şimdi t ifadesine baktığımız zaman ikinci dereceden bir denklem oldu. İkinci dereceden denklemlerin grafikleri de bir paraboldür. Benden bu parabolün alabileceği bu şekildeki en büyük değer isteniyor. Şunu kenarda hatırlatayım. Parabolün tepe noktasına R ve K dersem R değeri eksi B bölü iki A değeriyle bulurken formülüyle K değeri ise dört A C eksi B kare bölü dört A formülüyle buluyorduk. Yani eğer bizim fonksiyonumuz ax kare bx artı c şeklindeyse. Yani katsayıları A, B, C olan parabolün tepe noktalarını buldum. E bizden Bu t ifadesinin alabileceği en büyük değer yani görüntü istendiği için ben şu formülü burada uygulayabilirim. Şimdi t eşittir dört A C ifadesini yazarsam orası eksi yetmiş iki olarak gelir. Şimdi buradan artı ve eksi alacak olursam, pardon, o denklem çözümde sadece şurası dört A C eksi B kare bölü burası dört A formülünü alabilirim. Bu durumda t'nin değeri pay ve payda da her ikisinde eksili değerler geleceği için bunun pay kısmı yetmiş üç olur. Payda da dört olur. E zaten bizden istediği ifadeyi de ben t demiştim. Benden bu t ifadesi de burada karşımıza geldi. Bu t'nin alabileceği en büyük değeri de, değeri de parabol bilgisiyle bulduk. O halde istenen cevap yetmiş üç bölü dört geldi. TÜBİTAK'ın otuz birinci sorusuna yakışmayacak bir soruydu. Seviye biraz düşmüş.